Merhabalar, daha önce açıköğretim test çözüm tekniği videosu paylaşmıştım. elli binden fazla izlendi. Biliyorsunuz sınavlarda dört tane A şıkkı, dört tane B şıkkı, dört tane C şıkkı ve dört tane de E şıkkı geliyor. Biz bunu bildiğimize göre kendi lehimize nasıl çeviririz? Bunu bu videoda sizlere ekranda görmüş olduğunuz videoda daha önce anlatmıştım. YouTube'a girin, aöf test çözüm tekniği yazın, çıkıyor. Şimdi de hafıza teknikleri ile testleri nasıl çözeriz, nasıl aklımızda kalıcı hale getiririz? Arkadaşlar beynimiz hikaye yazmayı, abartmayı, bağ kurmayı çok seviyor. Yani düz bir metni okuduğumuzda karşımıza bir soru geldi diyelim. Biz bu soruyu okuduk ve cevabına baktığımızda o soruyu hemen öğreniriz ama bir iki gün sonra aklımızda hiçbir şey kalmaz. Bakın şimdi bir tekniklerden birisini kullanalım. Şimdi soru bir. Tüketiciler için üretilen ilk L C D ekranlı kamera aşağıdakilerden hangisidir? Cevap burada Casio. İlk ekran Casio. Ya, ya Kodak mıydı, Nikon muydu falan. Böyle kafamızda soru işareti kalır. Ama biz bu soruyu okuyup şöyle dersek. Ya ilk ekran, yani ilk defa çıkmış ve çok kasıyordu ya. Zaten ilk çıktığı için çok da fazla önemi yok. Yapmaya çalışmışlar ama ne yapıyor ekran? Uf, habire kasıyor ya. Kasıyor. Bakın bu şekilde öğrendiğiniz zaman şu soru karşınıza on gün sonra gelsin. İlk ekran Kodak mıydı, Nikon muydu, Casio muydu, Minolta mıydı, FinePix miydi deyince ha ilk ekran kasıyor ya. Sonrakiler iyiydi ama ilki kasıyordu ya. Evet. Bu teknikle bu soruyu artık isteseniz de hafızadan çıkartamazsınız arkadaşlar. Başka bir örnek vereyim. Mesela soruda diyor ki açık internet ağını kullanarak sayısal televizyon hizmetleri sunan T V yayıncılık kültürü aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi internet ağı demiş. İnternet ağı deyince arkadaşlar İngilizce web ağ demek. Bir örümcek ağı düşünün. Örümcek ağı üzerinde, bu örümcek ağına biz artık İngilizcemizi de geliştiriyoruz. Web. World Wide Web. Dünya çapında ağ. World, dünya. Wide genişliğinde, çapında web, A, World Wide Web, W W W. Böyle bu tarz şeyleri abartarak hafızanızda bunları kalıcı hale getirebilirsiniz. Büyük bir örümcek ağı düşünün, web düşünün. Bu webin içerisinde bir sürü internet sistemini kullanarak televizyonları böyle annemiz mandallarla asmış. Bakın abarttık ve hafızamızda görselleştirdik. Bu şekilde unutmayız. Açık internet ağında web üzerinde web T V arkadaşlar. Burada da doğru cevap B şıkkı Web T V. Abartmaya devam ediyoruz. Bağ kurmaya devam ediyoruz. Başka bir örnek, şöyle notlarımı almıştım. Mesela burada diyor ki piyasaya tümüyle hakim olmak ve onu kontrol altına almak isteyen iktisadi üretim tarzıdır diyor. Cevaplara baktığımızda cevap burada kapitalizm, kapital yani para. Piyasaya tümüyle hakim olmak istiyor. Parayı veren düdüğü çalar ya da Napolyon ne demiş? Para, para, para. Kapital, kapitalizm. Paranın merkezi, para bende olacak, güç bende olacak. Piyasaya tümüyle hakim olmak isteyen kapitalizmdir. Kapitalizme karşıyız bu arada. Herkese şöyle eşit olsa, adil olsa ama hayat maalesef bu kadar adil değil. Kapital, para. Parayı alan tümüyle piyasaya hakim olur. Evet, bir soru daha çözelim. Sonra inkılap tarihi sorularından örneklere geçeceğim.
Mesela arkadaşlar burada buhar makinesi soru beş, buhar makinesinin dokuma tezgahlarında kullanılmaya başlanması hangi endüstri devrimi? Her şey su kaynadıktan sonra ortaya çıkan o buharı sıkıştırıp pistonlar vasıtasıyla eski kovboy filmlerini düşünün arkadaşlar. Kömürü atıyor kovboylar. Bu tren e, buharlı lokomotiflerde kömürü atıyor, üstteki su kaynar kazanıyor. Cu cu tren sesleri, işte o buharları düşünün. Her şey onunla başladı. Yani biz ilk kaç yaşına girdik? Bir yaşına girdik. Bir adım, ilk adım nedir? Birdir. Yani burada endüstri bir, her şey buhar makinesiyle, o suyun buharıyla ortaya çıktı. Hadi biraz da inkılap tarihine bakalım. İnkılap tarihinde arkadaşlarımız çok zorlanıyor maalesef. Şimdi notlarımı almışım. Mesela arkadaşlar bazen de olayı araştırırsanız daha iyi aklınızda kalır. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Antalya ve Konya bölgesini işgal eden ülke. Şimdi burada doğru cevap İtalya ama bu şekilde yaparsanız o kadar çok şey var ki kafanız karma karışık olur. Mondros Ateşkes Antlaşması'nda Antalya. Hemen benim aklıma ne geldi? Bir harita açayım. Bakın şu İtalya her zaman neye benzetilir? Çizmeye benzetilir. Çizmenin ucunda da bir tane top var. İtalyan futbolu topa bir koyuyor arkadaşlar. Bu dönüyor, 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 dönüyor. Bakın tam topun şekliyle Antalya Körfezi'nin şekli aynı oluyor. Tam buraya topu takıyor. Yani İtalyan çakalları gelmişler. İlk bizim canım ülkemizin en güzel şehri Antalya'yı, sonra da yukarı doğru çıkıp Konya'yı ele geçirmişler. Şu top buradan gelmiş, dönmüş, dönmüş, tam buraya yerleşmiş. Bunu böyle kafanızda şekillendirdiğiniz zaman, haritaya da baktığınız zaman artık bu sorunun cevabını unutmazsınız. Bir de tesadüfen sınavda çıkıyormuş, bana da bir hayır duası edersiniz artık arkadaşlar. İşte bu şekil hafıza tekniklerini kullanırsanız beyin bilgileri isteseniz de unutmaz. Mesela ilk soruya bir gelelim. İlk ekran ne yapıyordu arkadaşlar? Ne yapıyordu? Tak, hemen cevabı yapıştırdınız çünkü ezberlemediniz. Hafıza tekniğiyle hafızanıza tak diye geldi. Devam ediyoruz. Şöyle bir soru daha almışım hafıza tekniklerinden. Evet. Arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi milli mücadeleye maddi olarak destekleyen dış kaynaklardan biridir? Yani bizim Kurtuluş Savaşı'mızda, milli mücadelemizde İsviçre bize yardım etmez. Onlar zaten Avrupa bizi sevmez. İran desen en ufak zayıf anımızı bekliyor. Amerikalılar zaten kendi çıkarına bakar. Bulgaristan'da da Bulgarlar da bize destek olmaz. Oradaki Türk kardeşlerimiz destek olur ama Bulgarlar destek olmaz. Şöyle bir geriye baktık. Buhara Cumhuriyeti. Yani onlar parayı buharlaştırdılar ve Orta Asya'dan bize doğru böyle bulutlar halinde gönderdiler. Biz düşmanla savaşıyoruz bir yandan, bir yandan gökyüzünden buharlar geliyor, buharlar. Deste deste paralar geliyor ve yağmur gibi üstümüze para yağıyor. Orta Asya'dan kardeşlerimiz ta Anadolu'ya kadar bulutlar halinde, bulut buharları halinde tepemizden yukarıdan aşağı doğru paraların yağdığını düşünün. Bunu unutmazsınız, sınavda gelirse hayır duanızı isterim.
Şimdi geldik başka bir soru örneğine. Mesela arkadaşlar soru yirmi sekiz. Aşağıdakilerden hangisi Ermeniler tarafından kurularak milli mücadele boyunca Osmanlı Devleti'ne ve milli mücadele hareketine karşı çalışan cemiyetlerden biridir? Karşı çalışıyor. Burada karşımıza arkadaşlar Ermeniler geliyor. Ermeniler pis pis gülümsüyor ve şu hareketi yapıyorlar. Bir elini kaldırıyor, diğeri de elini kaldırıyor. Hey çak diyor, çak, bu Türkleri mahvedeceğiz diyor. Tabii rüyanızda görürsünüz, bizlere hiçbir şey yapamazsınız. Ama ne yaptılar bunlar? Plan kurdular, hain plan kurdular ve bize karşı kalktılar ve bize hınçak yaptılar. Çak dediler. Bu hınçak cemiyeti, bu Ermenilerden oluşan cemiyet de bize karşı olan cemiyetlerden biriydi. Ama ne oldu? Kendi ülkelerine doğru gittiler. Bütün vatanımız kurtuldu hayırlısıyla. Bu şekilde arkadaşlar örnekler verdim. Örnekler çoğaltılabilir. Bu tarz örneklerle çok fazla ezber gerektiren soruları böyle abartarak, abartarak sorabilirsiniz. Hemen bir hafıza tekrarı yapalım. Arkadaşlar internet ağı kullanılarak izlediğimiz te- televizyon hizmetleri nasıldı? Nasıldı? Örümcek ağları vardı. Ağlarda annemiz mandallarla televizyonlara asmıştı. Web, web, örümcek ağları. Evet, buradan aklınıza gelir. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Sınavlarda başarılar diliyorum.